Merhaba değerli takipçilerimiz, ben Muhsin Soysal. Bugün e, şok bir haberle karşınızdayız. E, Asgari Ücret Tespit Komisyonu kararını verdi. Cumhurbaşkanımız asgari ücretin sekiz bin beş yüz T L olduğunu, net olarak sekiz bin beş yüz T L olduğunu ilan etti. Doğrudan yedi milyon çalışanımızı dolaylı olarak da bütün Türkiye'yi etkileyen bu karar açıklanmış oldu. Geçen haftalarda yapmış olduğumuz hesaplamaların içerisinde biz yüzde ellilik ve yüzde altmışlık bir oranla e, asgari ücretin artışından nasıl etkilenebileceği ile ilgili zaten bir e, rakamlar oluşturmuştuk. E, sekiz bin beş yüz lira olarak açıklandığı için yüzde elli beşlik, yaklaşık yüzde elli beşlik bir artış ile asgari ücret net sekiz bin beş yüz lira, e, brüt olarak da on bin T L olarak açıklanmış olduğu, hesap edilmiş oldu değerli takipçilerimiz. Bununla beraber tabii e, asgari ücretin artışıyla e, günlük bedellere de zam geldi. Askerlik doğum borçlanması gibi e, kanunun kırk birinci maddesine istinaden yapılacak borçlanmalarda e, günlük bedel yüz altı T L'ye, e, yurt dışı borçlanma işlemlerinde de günlük bedel yüz elli T L'ye çıkmış oldu. Bu bize neyi gerektirecek? Askerlik borçlanması için E, şu anda e, günlük bedel olarak otuz yedi lira, otuz yedi lira, e, düzeltiyorum altmış dokuz virgül sıfır iki lira, otuz yedi bin lira ödenmek zorundaydı beş yüz kırk gün için. E, bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden sonra müracaat edecek vatandaşlarımız elli yedi bin lira ödemek zorunda kalacaklar. elli yedi bin altı yüz lira. Doğum borçlanmasıyla ilgili de e, baktığımız zaman e, karşımıza kırk, bir çocuk için kırk dokuz bin lira, e, iki çocuk için doksan dokuz bin lira, üç çocuk için de yüz kırk dokuz bin lira ödeniyordu bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden önceki müracaatlarda. bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden sonra yapılacak işlemlerde bir çocuk için yetmiş dokuz, iki çocuk için yüz elli dokuz, üç çocuk için de iki yüz otuz sekiz bin lira ödenmek zorunda kalınacak. Ee, eğer müracaatınızı bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden önce yaparsanız bu senenin günlük bedelinden de faydalanmış olacaksınız. Yine e, yurt dışı borçlanmalarında beş bin dört yüz için günlük bedel yüz elli lira olarak çıktığında karşımıza sekiz yüz on bin liralık bir işlem gerçekleşmiş olacak. Ee, tabii şu anda müracaat eden vatandaşlarımız beş yüz yirmi dört bin lira öderken sekiz yüz on bin lira, yaklaşık üç yüz bin liralık, iki yüz doksan bin liralık bir artışı görmekteyiz değerli takipçilerimiz yurt dışı borçlanmasında. yedi bin iki yüz gün içinde baktığımız zaman da e, şu anda altı yüz doksan sekiz bin lira ödeyecek olan vatandaşlarımız müracaat ederler ise E, bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden sonra günlük bedelin yüz elli lira olmasıyla bir milyon seksen bin lira e, ödemek durumunda kalacaklar. E, değerli takipçilerimiz, dokuz bin gün içinde şu anda sekiz yüz yetmiş üç bin lira, e, bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden sonra günlük bedelin yüz elli lira olmasıyla bir milyon üç yüz elli bin lira ödemek durumunda kalacaksınız. Evet, e, flash bir gelişme e, son dakika olarak duyuruldu. E, bütün vatandaşlarımıza otuz bir Aralık iki bin yirmi üç ta-, yirmi iki tarihinden önce, bu otuz bir Aralık ta-, da, tarihi dahil, e, borçlanma işlemlerinin müracaatlarını yapmalarını tavsiye ediyorum şiddetle. Çünkü e, gelecek zam, gelen, gelen zam yüzde elli beş oranında, tekrar etmek istiyorum. E, askerlik ve doğum borçlanmasında günlük bedel yüz altı liraya, e, yurt dışındaki günlük bedel de yüz elli liraya çıkmış oldu değerli takipçilerimiz, yüzde elli beşlik artışla. Evet, e, öncelikle çalışan e, kesime, e, sonrasında da bütün Türkiye'ye hayırlı olmasını diliyorum. sekiz bin beş yüz lira e, net olarak asgari ücret belirlendi ve e, brüt olarak da baktığımız zaman işverene maliyeti de on bin lira olarak belirlenmiş oldu asgari ücretin değerli takipçilerimiz. Ee, kısa bir bilgilendirme yapalım istedik. Ee, yarındaki, yarınki videomuzda e, geniş geniş hem asgari ücretin etkilerini hem de diğer e, borçlanma hususunda ya da e, E Y T kapsamında nasıl değerlendirileceğiyle alakalı sizlere de yeni bir videomuzu çekmiş olacağım. Saygılar sunuyorum.